Herkese iyi akşamlar sevgili öğrenciler. Bugün yazılı videolarına başlıyoruz. Ortaokul ve liseyi çekeceğim. Daha sonra 4. sınıf inşallah. Bütün matematikleri çekip daha sonra lise kimyayla fenle devam edeceğim inşallah. Şimdi başlayalım ilk videomuzla 5. sınıf matematik yazılısıyla başlayacağım. Çıkabilecek tüm tarzda soruları yazdım. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden yazılıda hepinize başarılar diliyorum. İlk sorumuz kesirlerle alakalı. Aşağıdaki kesirleri diyor ondalık gösterimiyle yazınız. Hemen yazalım. Bakın 6 tam olduğu için virgülden önce 6 yazıyorum tam kısma. Ondalık kısma da nasıl okuyorum kesiri? %75. 100 demek virgülden sonra 2 sayı var demek. O zaman 75'i yazıyorum direkt. Geldim 365 bölü 1000. Alttan yukarı yine okuyorum. 1000'de 365 ama tam kısmı yok. 0,365 diyorum. Bir tam, tam kısım 1 virgül 10'da 3. Sadece 3 yazdım. 25 bölü 8 25'te 8'i ne yapabilirim? Ondalık olarak yazamam. 10, 100, 1000 olması lazım paydası. 4 ile çarpıyorum. 32 bölü 100 oluyor. Bu da 0,32. Evet, paydamız 4. 25 ile çarparsam 100 yaparım. Tam kısmı değişmiyor. 25 bölü 100'den 3,25. <clears throat> Geldim. Paydam 5. 2 ile çarpalım. Üst tarafı da tabii ki çarpıyorum. 82 bölü 10. 10'da 82 olmaz. Pay paydadan büyük olduğu için arkadaşlar ne yapıyorum? 82'yi 10'a böldüğümde bakın virgülü şu arada. Yani 82'de kaç tane 10 var? 8 tane. O yüzden 8 tam yazıyorum. 80'i çıkardığımda 2 kalıyor. 10'da 2 ya. Bunu da şimdi 8,2 olarak yazabilirim. Büyük olunca bu şekilde. Evet, gelelim sorularımıza. Yüzde problemlerini çözünüz. 200'ün %25'i. Ne yapıyorum? 200 çarpı 25 bölü 100 yazıyorum. 200'ü 100'e bölüp 25 ile çarpacağım. Kısa yoldan bölebilirim. 200 bölü 100. Sıfırlar gitti. 2. 25 ile de 2'yi çarptım. 50. Yani %50 oldu. 24'ün %50 eksiği. Önce %50'sini bulacağım. Sonra çıkartacağım. Çünkü eksiği demiş. 24 çarpı 50 bölü 100. 24 100'e bölünmüyor değil mi? Ne yapacağız? 100'ün katı değilse 24 ile 50'yi çarpalım.
Sonra 100'e bölelim. 0, 20, 0, 10 topladım. 1200. 1200 bölü 100, sıfırlar gitti. 12. Eksi dediği için 24'ten 12'yi çıkardım. 12 kaldı. İkinci sorumuza geçelim. C seçeneğiyle devam edelim. 50'nin %40'ı kaçtır demiş. 50 çarpı 40 bölü 100. Aslında ben bunları şöyle de anlatıyorum. Bakın üstte 40 çarpı 50 bölü 100 ya. 40'ın bir sıfırı ile 100'ün bir sıfırı gitti. Bir de bunu anlatayım. 50'nin bir sıfırı ile 100 de gitti. Geriye 5 çarpı 4 kaldı. Bu da 20. Yani %20 olur. Bu da aklınızda bulunsun. Daha pratik. Gelelim %15'i 45 olan sayı. Bakın 15 bölü 100 45 bu tarafta. Kesirler aklınıza gelsin. Aynı zaten. 45'i ne yapıyorum? Küçüğe bölüp büyükle çarpıyorum. 45 bölü 15 3 kere var. 3. 3 çarpı yüzde 300 olur arkadaşlar. Bu tersten işlem yapıyorum. Üsttekini bölüp paya bölüp paydayla çarpıyorum. Evet, %23 69. 23 bölü 100 çarpı 69. Şöyle diyelim x 69. 69'u 23'e böleceğim. 23, 23 toplayalım. 46, bir 23 daha ekleyelim. 69. Demek ki 3 tane var. 3'ü buldum. Şimdi 3 ile de 100'ü çarpıyorum. Eşittir 300 oldu. Bu sorumuz da böyle. Evet, bir tane de sayı doğrusu eklemek istedim. Bu sayı doğruları karışıyor. Mesela bakın 7 tam %25 ile 7,26 arasındaki sayıları nasıl yazabilirim, değil mi? Hiçbir sayı yok. Hani 0,01 gibi bir sayı var. Ne yapacağım? Hemen iki tarafa da 0 ekliyorum ki aradaki rakam bulayım. Bakın 250 ile 260'ı şimdi 7'ler eşit olduğu için onu kapatıyorum. Kafanız karışmasın. 250 260 arası ne olur? Birer birer gider. Şimdi oldu. 7,250, 7,251, 252, 253, 254 diye gider. 260'tan bir eksik. G sayımız 7,259. 260'ın bir eksi, yani B seçeneği. Bunları bu şekilde sıfır ekleyerek yapabiliriz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz.
Aşağıda verilen ondalık kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi tam kısımları eşit. Burada ben mesela öğrencilerime sorduğumda en büyük hangisi bu diyorlar. Neden? 3 rakam var diye daha büyük zannediyorsunuz. Öyle değil. Siz şimdi virgülden sonraki sayıları eşitleyin. Kaç sayı var? 3. O zaman bunu da 3 yapacağım. Bunu da 3. Bunları neyle yapacağım? Sıfırlarla. Zaten sayıdan sonraki sıfırların ve ondalıktaki tam kısımdaki sayıdan önceki sıfırın hiçbir değeri yok. İstediğin kadar sıfır ekleyebilirsin. Şu anda hangisi küçük oldu? Bu. En büyük dediğiniz küçük oldu. C küçük, B, o da küçük A. Sıralama bu şekilde. 2'ye gelelim. Bakın hepsi üçlü. Yine 3 rakam var. Bunu da 3 yapıyorum. Bunu da 3 yapıyorum. En küçük hangisi? 300, 333, 30. O zaman 30. Küçüktür. 300'den yani A'dan, o da küçük B. Bu da bu şekilde. Beşinci sorumda ise en büyük, en küçük ve tam kısmı iki basamaklı en büyük rakam yazın demiş. Rakamlar en büyük. Şimdi ne yazabilirim? Burada bana ne demiş? En büyük, en küçük demiş ama ondalık demediği için ben normal sayımı yazayım. 765 yazarım. Ha, en büyük derse ne yaparım arkadaşlar? Şuraya bir virgül koyarım. Ama öyle bir şey demediği için 765 yazıyorum. En küçük olduğunda tam tersi 567. Tam kısmı iki basamaklı en büyük dediğinde en büyük iki sayıyı alıyorum. Virgül, geri kalanı da ondalık kısmına yazıyorum. Geldim. En büyük sayım 6531. En küçük sayım 1356. Tam kısmı en büyük olan 6 5'i yazdım. Geriye 3 1 kaldı. Onu da bu şekilde yaptım. Geldim. 7520. Burada en küçük başa 0 gelmeyeceği için 2 ile 0 yer değişiyor. 5 ve 7 yazıyorum. En büyük sayım da 75,20'dir. Evet. 532, 235, 53,2 bu şekilde. Şimdi 800 TL'ye alınan bir telefon 1000 liraya satılmış. Yüzde kaç karı vardır? Önce yaptığı karı bulalım. 1000'den 800'ü çıkardım. 200 TL nesi varmış bu adamın? Karı varmış. O zaman arkadaşlar yüzde kar dediği için neyi soruyorsa onu paya yazıyorum. Karı paya yazıyorum. Aldığı fiyatı paydaya yazıyorum. 800'ü. Şimdi bunun tabanı 10, 100, 1000 olacak dedik ya. Pardon, yüzde de 100 olması lazım. Ne yapıyorum bakın. Sıfırları önce silelim.
Geri ne kaldı? 2 bölü 8. Bunu da sadeleştirelim. 2 ile. Buradan 1 bölü 4 kaldı. Şimdi 1 bölü 4'ün tabanı 100 yapabilirim. Ne ile çarpım? 25 ile. 25 bölü 100 olur. Bu da %25. Cevap C seçeneği. 7. sorumuzda 300 TL'ye aldığı bilgisayarını %40 zararla. Zarar demek nedir? İndirim, zarar. Bunlar aynı şeyler. Çıkartacağız. 300'e almış. Çarpı 40 bölü 100'ünü bulalım. Ne yapıyorum? 300'ü 100'e bölüyorum. Tekrar şöyle kısa yoldan 3 kalıyor. 3'ü de 40 ile çarpıyorum. 120 TL zararı varmış. Bana kaç TL'ye satar diyor. 300 almış. 120 zararı çıkartıyorum. 180 TL'ye satıyormuş. Gördüğünüz gibi zarar bu şekilde. Gelelim diğer sorumuza. 36 bölü 17 kesri şu şekilde tam kısmı kesire dönüştürülecek. A, B, C'yi bulun demiş. Yapalım. 36'yı 17'ye böleceğiz. 17, 17 nedir arkadaşlar topladığımda? 34. O zaman 2 kere var. 34 diyorum, çıkartıyorum, kalan 2. Şimdi bunu tam olarak nasıl yazarım? 2 tam 2 bölü zaten paydam 17. O zaman A bu, B bu, C de bu. Şimdi yerine koyalım. A 2 eksi 2 artı 17. 2'den 2 çıktı 0, 17 olur. Diğer sorumuzda ise 40 bölü 54 demiş, buna eşit. 7 bölü üçgen de buna eşit. Üçgen ve karenin toplamı soruyor. Şimdi bakın 54 ve 27 arasında ne var? 2 ile çarpmış. Ya da şunu 2'ye bölmüş. Bunu 2'ye böldüğümde payı da 2'ye böleceğim. 40 bölü 2'den 20 oldu. Yani şöyle yazalım. Kare 20. Geldim. 7, 35 ve 40. 7'nin kaç katı 35'tir? 5 katı. O zaman bunları 5'e bölersem bulurum. 40 bölü 5'ten de üçgen 8 oldu. Toplayalım. 20 artı 8'den 28 bulduk. Son sorumuz. 8,7 1.8'i çıkar demiş. Bundan da bunu. Bunu da özellikle eklemek istedim. 8,7'den 1.8'i çıkartalım. Normal çıkarma gibi virgülü yok sayalım. Buradan bir onluk aldım. Buraya verdim. 17'den 8 çıktı. 9,6 burası. Geldim. 120,3 80,91. Şurada arkadaşlar çıkarma ya da toplama fark etmez. Hemen 0 ekleyin çünkü kafanız çok karışıyor. Şuraya 0 ekliyorum, çıkartıyorum. Buradan bir onluk aldım. 2 burada 10, 10'dan 1 çıktı 9. 2'den 9 çıkmaz değil mi? Şuradaki komşudan alıyorum. 12 oldu. Şurası 9 oldu. 12'den 9 çıktı. 3,93. 39,39.
Evet arkadaşlar, ilk sınavımızın sonuna geldik. Dediğim gibi sınavda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.